Biz geldikten sonra mümkün olduğu kadar hakemlerle ilgili konuşmamaya çalışıyoruz. Ama hakemler ısrarla bizi konuşmaya davet ediyorlar. Geçen hafta penaltımız oluyor, <clears throat> VAR çağırmıyor. Bu hafta da penaltımız veriliyor, VAR'dan geri dönüyor. VAR'dan geri dönmesini gerektiren bir şey varsa orada bildiğim kadarıyla hakemi aldatmaya yönelik bir hareket olması lazım ya da bir elle oynama lazım. İkisi de yok. Niye VAR çağırıyor, niye orada iptal oluyor onu da anlamış değiliz. Yani niye hep Beşiktaş'ın başına geliyor? Bu VAR'da neler oluyor, bu AVAR'da neler oluyor anlamıyoruz. Şu kayıtları dinleyelim, duralım. Daha önce benzer durumlarda diğer takımların isteği lehinde VAR kayıtları çıktı, konuşuldu. Biz de bir bekliyoruz artık. Biri de bizim için bir şey yapsın. Niye hep Beşiktaş'a karşı gelince hep aynı şeyler, hep aynı hatalar, hep aynı tek düzelikler, hep aynı haksızlıklar. Yani yeter ya. Ya konuşmamak için direniyoruz. Direniyoruz ama aynı zamanda rakip takım da şikayetçi hakemden ya.
Herkese var, Beşiktaş'a yok.
Şu düzgün yönetin Beşiktaş'ın maçlarını.
Başkanım, herkese var, Beşiktaş'a yok.
Ya rica ediyoruz kardeşim ya. VAR'da kim var diye soruyoruz. Serkan Tokat. Metin Tokat'ı hatırlar mısınız? Sergen'in frikik golü vardı. Rakip elle kesmişti. O golü, o penaltıyı vermeyen hakem. Bunlar üç nesil hakem. Dedelerinden büyüklerimiz çekti. Babasından biz çektik. Hala çekiyoruz ya. Ya şu hakemler, şu aileden hakemlerden kurtulalım lütfen rica ediyorum ya. Ya Türk futbolu için, kendimiz için istemiyoruz. Türk futbolu için istiyoruz ya. Bugün Bülent Hoca'nın da isyanı ortada. Rakip de haklı kendine göre, doğrudur. Düzgün yönetin abi ya. Bu kadar zor mu bir şey?
Kazanan takım o da eleştirdi hocam sizden.
Kazanan takımı tebrik ediyoruz. O da eleştiriyor. Biz de eleştiriyoruz ama bizim eleştirimiz bugüne değil. Geçmişe dair yapılan haksızlıklarla alakalı, uzayıp gelen haksızlıklarla alakalı. Oyuncumuzun diz yan bağı kopuyor, sakatlanıyor, sarı kart yok. Rebic'e arkadan kasti tekme var, kırmızı kart yok. Geçen hafta verilmeyen penaltı var. Bu hafta verilen penaltı var, VAR'dan geri dönüyor. Niye hep Beşiktaş'a karşı? Yani bize bunu biri açıklasın ya. Yani yıllardır niye hep Beşiktaş'a karşı? Geçen toplantıda da söyledim. Hakemden gol yiyen bir takımız biz Beşiktaş olarak. Adam arka direğe depar attı, gol attı ya bize. Ama aynı şey devam ediyor. Verilmeyen net bir penaltı var yıllar önce, yine aynı şey. Ya konuşmak istemiyoruz arkadaşlar. Lütfen, lütfen rica ediyoruz. Artık yeter, sabrı taştı. Yani bu maçın skoruna direkt etki eden hareketler bunlar yani.
Bu konuyla alakalı nasıl bir girişim yapmayı düşünüyorsunuz hocam?
Geçen hafta söylediğimiz gibi bundan sonra bu hafta içinde yönetim kuruluna bir briefing sunacağız. Bir eski hakemimiz, çok değerli bir hakem, rapor verecek bize. Bugüne kadar olan şeyleri de derlemiş, toplamış. Bundan sonra hakem istatistiğini bütün dostlarla paylaşacağız. Kim nerede ne yönetmiş, ne yapmış mecburuz. Onlar şeffaf değil ama biz şeffaf olmak zorundayız. Buradan yürüyeceğiz dostlar. He, sakın ola ki yanlışlıkla bize bir avantaj sağlamasınlar. Bizim onlara ihtiyacımız yok. Beşiktaş takımının hakeme ihtiyacı yok. Beşiktaş takımının, Türk futbolunun doğru yönetime, doğru düdüğe ihtiyacı var.